Değerli meslektaşlarımız, merhaba. Bir yılı daha geride bırakıyoruz. Sizlerle odamızın bu yıl neler yaptığını özetle paylaşmak istiyoruz. Pandeminin olumsuz etkileri ne yazık ki 2021'de de sürdü. Bu süreçte yaşamını yitiren meslektaşlarımızın ve tüm sağlık çalışanlarının anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. 2021'de ücretsiz sempozyum, panel, kurs ve bilimsel eğitimlerimizi pandemi koşullarıyla uyumlu biçimde çoğunlukla çevrim içi gerçekleştirdik. Bu etkinliklere 12.000 aşkın meslektaşlarımızın katılmasından mutluluk duyduk. Plansız biçimde yeni üniversitelerin açılmasına ve öğrenci kontenjanlarının artırılmasına yönelik itiraz ve uyarılarımızı bu yılda sürdürdük. Kontenjan artışları sonucu üye sayımız da katlanarak artıyor. Odamızın üye sayısı 2021'de ilk kez 10.000'i geçti. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın sorunlarını medya aracılığıyla ve ilgililerle toplumun gündemine taşımak için yoğun çaba gösterdik. Haksız rekabete bu yılda göz yummadık ve 169 disiplin soruşturması açtık. Üyelerimize yine bu yılda ücretsiz kaza ve iş göremezlik sigortası yaptırdık. Kaza geçiren 18 meslektaşımız bu sigortadan yararlandı. Odamızın profesyonel çalışanları üye sayımızla paralel biçimde artan soru ve talepleri karşılamak için çok yoğun biçimde çalıştı. Üyelerimizle iletişim için 2,5 milyon SMS ve elektronik posta gönderildi. 35 bin telefon görüşmesinde soru ve sorunlara tek tek yanıt verildi. Üye talepleri üzerine 6900 belge üretildi. Odamızın sosyal medya kanalları her geçen gün daha yoğun bir ilgiyle takip ediliyor. YouTube'da ağırlıklı olarak eğitim videolarımızı paylaşıyor, Facebook ve Instagram'da ise hemen her gün bir gönderiyle üyelerimizi güncel mesleki gelişmelere ilişkin bilgilendiriyoruz. Tüm komisyonlarımızın çalışmaları arkadaşlarımızın özverili çabalarıyla pandemi koşulları dikkate alınarak sürüyor ve sizin de bu çalışmalara destek ve katılımınızı bekliyoruz. Ağız diş sağlığının önemine dikkat çekmek, toplumun koruyucu ve önleyici diş hekimi hizmetlerinden yararlanmasını sağlamak için başlattığımız Dişimiz Gücümüz Farkındalık kampanyamız İstanbul'un pek çok noktasında billboardlar ve ekranlar aracılığıyla halkımızla buluşmaya devam ediyor. Yıl sonunda sona erecek olan Verbis kaydı için bir önlem aldık ve ihtiyaç duyan diş hekimlerimize operasyonel destek vermeye başladık. Web sitemiz ve sosyal medya kanallarımızda bunun ayrıntılarını görebilirsiniz.
Değerli meslektaşlarımız, 2021'in ilk aylarında Konda'ya yaptırdığımız anketin sonuçları bize üyelerimizin odamızdan istek ve beklentilerini net biçimde gösterdi. Buradan çıkan sonuçlar ışığında yıl boyunca var olan eksiklikleri gidermek için çaba gösterdik. Çabalarımız yeni yılda da sürecek. Sizin de 2022'de odamızın çalışmalarına katılmanızdan, destek vermenizden, mesleki dayanışmamızı yükseltmenizden büyük güç alacak ve onur duyacağız. İstanbul Dişhekimleri Odası Yönetim Kurulu olarak sizlere mutlu, huzurlu, esenlik dolu bir yeni yıl diliyoruz. Saygılarımızla.